Merhaba, e, bugünkü videomuzda evden yayın yapacağız. Bundan sonra e, bu şekilde devam edeceğiz. Herkes için faydalı olmasını istediğim bir e, ders olur umarım. E, bu dersler beş yaşından itibaren her yaş grubunun uygulayabileceği bir ders. Zaten bugün için başlangıç dersi yapacağız. E, dersimizin içerisinde yerde başlayarak e, basit ve klasik bale adımları, daha sonra bazı e, streç egzersizleri ve bazı kuvvet egzersizleri yapacağız. Hmm, bu kadar. Dediğim gibi herkesin uygulayabileceği kolay, e, basit egzersizler olacak. E, o zaman yavaş yavaş başlayabiliriz sanırım. Müziğimizi açalım. Ben müzikleri genellikle Spotify'dan e, bulmayı tercih ediyorum. E, Spotify'dan bugün yapacağımız müzikler klasik e, klasik müzikler gibi olacak ama aslında gündelik müzikleri klasik forma uygulanmış müzikler olacak. E, yer egzersizleri de olsa ben bale egzersizleriyle başladığım zaman ya da bale yaparken genelde klasik müzik dinlemeyi tercih ediyorum. E, ama tabii ki herkesin tercihi farklı olabilir. E, size baştan onları anlatmak istedim. Alright, hi. Um, today we're gonna do some um, exercises that we can do at home. Uh, this exercises is going to include some ballet positions uh, at floor and stretching and also some fitness exercises. Uh, you can do these exercises at home, in a room or anywhere you want to do. Um, like all ages can try these exercises. Uh, I'm going to use some music from Spotify, but you can use any music wherever you want to listen to. And um, okay, we could start. Uh, I'm not going to do uh, all the uh, things, like I'm not going to translate in English, but you can see and uh, you could do uh, as watching. So we're gonna start with Turkish and um, like this. Have a nice day. All right, we're starting. Ayaklarımızı pointlere çekiyorum. iki, üç ve dört. Flex, yer. iki, üç, dört ve çek. iki, üç, dört ve ger. iki, üç, dört. Hızlanıyorum. Flex ve point ve flex ve point ve flex ve point ve flex ve point ve point. Turn out ve flex ve point ve turn out, flex. Şimdi tam tersini yapıyorum. Ve aç birinci, ger, point ve turn in, flex ve aç ve ger, point ve turn in, flex ve aç. Şimdi el bileklerimi, bacaklarım serbest ve dirseklerim ve aynı şekilde ve omuzlar ve tek tek ve andadan yapıyorum, tam tersini yani. Ve tek tek yaptım. Şimdi kolumu çeviriyorum. Okey. İkisi birden. Tekrar başla. Tam tersini yapıyorum. Tam tersini andadan diyoruz. Andıyor ve andadan. Bale terimleri genelde, genelde değil, tamamı Fransızca. Ve şimdi dizlerimi kendime doğru iyice çektim. Başımı koydum ve düzeldim. Ve baş. Ve düzel. Ve baş. Güzel. Ve müziğimiz bitti. Hemen müziğimizi değiştiriyoruz. Ve size ne yapacağımı söylüyorum. İlk önce bağdaş kurdum. Sırtım çok dik, omuzlarım aşağıda. Başımı aşağıya eğdim. Düzelttim. Yukarı. Ve aşağıya ve yukarı. Ve yana ve yana ve yana ve yana ve tekrar yapacağım bunu. Bunu müzik eşliğinde devam edeceğiz. Hemen müziğimizi açalım. Ve öne ve düz ve arka ve düz.
Düz ve ön ve düz, arka ve düz ve yan, düz, yan ve düz. Şimdi kolumu yukarı doğru kaldırdım ve tekini aşağıya getirdim ve doksan derece kaldırdım. Başımı iyice yana doğru çekiyorum ve kolumu aşağı doğru indirdim. İyice bütün omuzlarımı ve boyun kas, kaslarımı çektim. Aşağıya doğru baktım ve düzelttim ve yukarı iki ve düzelt. Ve öne doğru stretch yapıyorum. İyice esniyorum. Kollarım hiç durmadan öne doğru ilerliyor. Kalktım. Dizlerimi kendimde birleştirdim. Ve gidebildiğim yere kadar öne doğru gidiyorum. Şimdi yine bir müzik değişikliği yapacağız. Bu kombinasyonumuzu da tamamladıktan sonra şimdi yapacağım şey şu. Kollarımın ikisini de yukarı doğru kaldıracağım. Ee, bale bilen arkadaşlarım ve e, öğrenci olan arkadaşlarım için söylüyorum. Şu anda sadece yerde egzersiz yapıyoruz. Yani e, illa bale pozisyonlarını kullanmak zorunda değiliz. Ayrıca dediğim gibi şu an gösterdiğimiz şeyleri birçok insan yapabilir. Ee, ve faydalı olacaktır. Çünkü başlangıç olarak her şey yerde başlıyor ve biz gerçekten ısınırken, yani daha advanced hareketleri yapmadan önce bu hareketlerin tamamını yaparak başlıyoruz zaten. Ee, bütün bale öğrencilerine, jimnastik öğrencilerine, spor öğrencilerine de ilk başta bu yer hareketlerini yap- yaptırarak başlatıyoruz. O yüzden şimdi göstereceğim hareket, kollarımı yukarıya doğru uzattım. Dizlerim, şöyle yandan göstereyim, hiçbir şekilde kırılmayacak. Dümdüz yerde, sırtım çok dik, omuzlarım her zaman aşağıda, kulaklarımın yanına çıkmıyor. Kollarım yukarıda ve iyice dizlerim ve başım değecek şekilde öne doğru uzanıyorum.
Ve burada on saniye geçirebilirim. Daha sonra bunu aynı şekilde alttaki hamstring kaslarını da çekmek için flex pozisyonunda yapacağız. Yine on saniye duracağım ama dediğim gibi benim için önemli olan dizinize kadar gitmeseniz bile dizlerimin kırılmaması ve havaya kalkmaması. Çekiyorum ve düzeliyorum. Şimdi bunun kombinasyonlarını yapacağız müzik eşliğinde. Ve başlıyorum. bir ve iki, üç, dört ve kal. iki, üç, dört ve çek flex. iki, üç, dört ve kal. iki, üç, dört ve tek bacağımı kelebeğe çektim. Yani kırık pozisyondayım. Tek bacağım yine çok gergin. Şimdi iki bacağım da kelebekte ve öne doğru eğiliyorum. Bunu da bitirdik. Şimdi bacağımızın tekini daha basit bir şekilde göstereyim. Tekini böyle bu şekilde çektik. Bu bacağımızı da dizimizin yanında ayağımız olacak şekilde çaprazladık. Kolumuzu çapraz geçirdik ve kendimizi iyice çekiyoruz. Dönebildiğim yere kadar lütfen. Daha fazlasına zorlamayın. Aynısını bu tarafa yapıyorum. Ve şimdi yapabilirsek e, ki tavsiye ederim. Gerçekten burada bulunan büyük bir piriformis kasımız var ve o kasımız genelde çok kullanmadığımız bir kas grubu olduğu için çok kısa kalıyor. Ee, çocuklarda genelde daha esnek olan bu kas yaşlandıkça kullanımını yitirdiği için bazı sakatlıklara sebebiyet verebiliyor. O yüzden eğer esnetebilirseniz esnetmeniz sizin yararınıza olacaktır. İki dizim birbirinin üstünde olacak şekilde duruyorum ve öne doğru esniyorum yine.
Aynı şekilde diğerini yapıyorum. Ve düzeldim. Şimdi birazcık stretch pozisyonlarına geçeceğim. Yine sırt üstü, yani popomun üzerinde ve sırt üstü durduğum pozisyonlardan bazılarına geçeceğim. Ee, ondan sonra yüz üstüne döneceğiz. Ee, stretch pozisyonlarına geçeceğim. Şöyle yapacağım. Yandan göstermem daha faydalı olur diye düşünüyorum ama şu anda galiba videomun açısı böyle daha iyi olacak. Bu şekilde kendimi sabitledim. Daha sonra yavaş yavaş bacağımı öne doğru götürüyorum. Öndeki bacağım yavaş yavaş öne doğru gidiyor ve arkadaki bacağım geriliyor. Gördüğünüz gibi. Ve bence stretch'te daha gaz müzikler açmalıyız. <laughs> Hem kendimizi biraz gaza getirmek için. Çünkü şöyle bir şey, stretch yaparken aslında kaslarımız açıldıkça bir acı hissediyoruz ama bir, bir gerginlik hissediyoruz ama aslında açıldıkça gerçekten hem hareket kabiliyetimiz hem eklemlerimizdeki basınç ve güç daha azaldığı için kaslar esnedikçe aslında bütün hayatımız için çok gerekli. O yüzden ben şimdi Michael Jackson'dan bir şeyler açmak istiyorum. Siz ne isterseniz açabilirsiniz.
Yanlara yapıyorum. Bacağımın teki bu şekilde kırık. Teki dümdüz. Dediğim gibi dizim yine kırık değil. Mümkün olduğu kadar yerde. Ve şimdi geçeceğim. Bilmiyorum kameranın görüntüsü ne şekilde. Şu anda sabitlemiştik çünkü onu bir yere. Ama şu şekilde yapabilirim sizin için. Şöyle. Ve genel olarak stretchimizi de yaptık. Hoş geldin. <laughs> Evet, bir küçük misafirimiz var. O da bizimle olabilir sanırım. Ee, bunun haricinde şimdi yüzüstü döneceğim ve bazı e, çok basit yine e, yüzüstündeyken sırtımızı esnetecek hareketler yapacağım. Bunun için sizden yine bir müzik ayarlama işlemi için kısa bir vakit istiyorum. Evet. Şimdi yüzüstü yattım. Yüzüstü yatıyorum. Bacaklarım arkada birbirine yapışık şekilde ve düz. Parmaklarım yine point'te olacak. E, bu şekilde ellerim başımın yanında ve kendimi yavaş yavaş yukarı kaldıracağım. Ve baş ve düzelt ve indim. Ve kalktım. Ve baş, düzelt ve indim.
Ve baş. Ve düzelt. Ve indim. Ve baş. Ve düzelt. Ve indim şeklinde. Merhaba oğluşum. <laughs> Videoyu, müziği açacağım ve başlayacağız. Oğluşum bana izin vermen lazım. <laughs> Evet, o da yattı. Ama olmaz. Seni şöyle yollamam lazım. Müziğimizi başlatıyoruz. Kalk. Ve baş. Ve in. Ve kalk. Ve baş. Ve ve kalk. Ve baş. Ve in. Ve kalk. Ve baş. Ve in. Şimdi iyice kendimi ve sırtımı, omurlarımı çekiyorum. Ve düzeldim. Ve kapatıyoruz müziğimizi. Şimdi ee, bence herkes yapabilir. Bayanlar ve çocuklar için de önereceğim. Ee, erkeklerin gerçek şınav pozisyonunu almasını istiyorum. Bayanların ise dizlerimiz yerde kız şınavı dediğimiz şınav çekeceğiz. on tane çekebiliriz bence. Başlayalım. bir, iki. Burada nefes çok önemli. Ve on taneyi bitirdik. Kollarımı iyice çekiyorum. Başımı yana çeviriyorum. Ve başımı yanda. Evet, arada mesajlar geliyor, kediler gidiyor, geliyor vesaire falan ama e, kusura bakmayacaksınız. Artık ev ortamındayız ve e, mümkün olduğu kadar doğal bir şekilde size yayın yapmaya çalışıyorum. Bütün bunlar bittikten sonra yapacağımız bir iki hareket daha var. Onlar da şöyle. Yine yüzüstü pozisyondayım.
Ve bacaklarımı alıp sepet pozisyonu dediğimiz, çocukların da bayıldığı, daha sonra arkaya ve öne doğru ufak ufak sallanıyorum. Tabii ki daha esnek olan insanlar daha aşağılardan tutabilirler ama benim için bileklerden, hatta bazen ayaklardan tutmanız bile yeterli. Ufak ufak sallanıyoruz. Şu şekilde. Ve sırtımız için iyice çekelim. Ve daha sonra bırakıyorum. Ve tekrar sırt üstü dönüyorum. Ve küçük makaslar yapacağız. Bu küçük makaslar için bir müzik açmak istiyorum. Evet, küçük bacak egzersizlerimizi de bitirdik. Şimdi küçük küçük push-up'lar yapacağız. Push-up'lar nedir? Popo ve hamstring kaslarımızı e, kullandığımız bir hareket biçimi. Sırt üstü yatıyorum. Ve sırt üstü yattıktan sonra popomu omurgam ve omuzlarımın üst kısmı yerde kalacak şekilde popomu kaldırıp indireceğim. Ve bir ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bunun kombinasyonlarını da yapabiliriz. Ne şekilde olabilir? Tek bacağımı kaldırdım, tek bacağımla yaptım. Aynı şekilde. Veya bir bacağımı diğer bacağımın üstüne koydum gibi kombinasyonları yapabiliriz, yapmalıyız. Özellikle çocuklara biz bunları mutlaka arka adalelerinin güçlendirmesi, güçlenmesi için mutlaka yapıyoruz, yaptırıyoruz. Bugün online olarak ilk dersimiz olduğu için, daha doğrusu yanlış söyledim, online değil, video şeklinde ilk dersimiz olduğu için Biraz da pozisyonlardan bahsetmek istiyorum aslında. Çünkü bu e, videomuzun içerisinde bale hareketleri de var. Şimdi pozisyonlardan bahsederken çocuklara temel olarak öğrettiğimiz bazı pozisyonlar var. Ama e, zaten bunlar temel bale pozisyonları. Ama bunlar yetişkinler için de geçerli. Özellikle şu dönemlerde çok e, biliyorsunuz moda ve yaygınlaştı e, yetişkin bale. O yüzden size bazı pozisyonlar göstermek istiyorum. Bu pozisyonlar hiç ayağa kalkmamı gerektirmeden <laughs> size e, şu şekilde durmam gerekir ama en azından kol pozisyonları, temel baledeki kol pozisyonları. Onlar da şu şekilde. Bu pozisyonumuzun adı göbek deliğimizin tam karşısında kocaman bir e, pilates topu tutuyormuşçasına tuttuğum. Hatta şöyle bir aletim var benim burada. Size örnek olarak daha iyi ve rahat örnekleyebilirim diye düşünüyorum. Bunu tutuyormuşum gibi. Bu aslında egzersiz için kullandığım bir şey. Bunu tutuyormuşum gibi tam göbek deliğimin karşısına getiriyorum ve sanki bunun düşmemesini sağlamak için dirseklerim aşağı doğru düşmeden dirseklerimi tutarak tuttuğum bir pozisyon. Tam göbek deliğimin karşısında. Bu arada ilk yapacağım şey baş parmaklarım, üçüncü parmaklarımı öpüyormuş gibi sürekli olarak birleşikler. Göbek deliğimin tam karşısındayım. Ve daha sonra bu pozisyonumuzun adı birinci pozisyon. Bu pozisyonumuz hazırlık pozisyonumuz. Hazırlıktan birinci pozisyona geliyorum. İkinci pozisyonum ve üçüncü pozisyon. Bu pozisyonları öğrenmemizde fayda var. Çünkü bazen bazı hareketleri yaparken kollarımızı yukarı kaldırıyoruz demek yerine üçüncü pozisyonu alıyoruz ya da birinci pozisyonu alıyoruz. Şimdi ikinciden yana doğru gidiyoruz. Yanlara port de bras yapıyoruz gibi bazı şeyler söyleyeceğim. Ee, dediğim gibi bale terimleri Fransızca. Onun haricindeki yerdeki egzersizdeki streçlerde hareketlerimiz bazıları lunge vesaire. Bunlar da yabancı kelimeler. Bunun haricinde e, bugünlük sizinle paylaşacaklarım sanırım bu kadar. Umarım ileriki günlerde daha da ilerleyerek, yavaş yavaş ayağa kalkarak ve daha fazla stretch veya e, bale kombinasyonları veya yerde yapabileceğimiz e, egzersizler yaparak devam ederiz ümidiyle. E, bugün bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.